Allah katında üstünlük neye göredir?
Sevgiyi en çok yaşayan. Allah'ın tek amacı sevgidir. Her yerde sevgidir. Başka bir şey yok. En çok seven kimse onu Allah en çok sever. Allah'ı en çok seven Allah'ın kitabına en titiz olandır. Allah'ın kitabını sevmiyorsa Allah'ı da sevmiyordur. Allah'ın kitabını seven de Allah'ın kitabına saygı göstertir. Allah'ın kitabının bütün hükümlerine titiz olur. Allah'ın hükümlerine titiz olur. Bu sevmenin ifade şekli olur zaten. Sevgi öyle ifade edilir. Allah katında üstünlük tabii ki sevgiye göre. O da takva adı altındadır. Takva nedir dersen detayla ilgili üstünlük olarak sevgi olduğunu. Namaz ne? Sevgi göstergesidir. Mesela bir dostuna gidip sarılıyorsun. O ne? Sevgi. Namaz da Allah'a sarılmaktır yani. Allah'a sevgi göstertiyorsun. Saygını göstertiyorsun. Hepsi öyle. Oruç, zekat, hac, hepsi sevgidir. Yani mesela insan sevgilisini değil mi, çölde arıyor.
Evet.
İşte ta Kabe'ye kadar gidiyorsun sevgiline sevgi göstermek için. Bu tarzdadır yani.